Çıkacağım ya. Akada konuşmadan oyun oynuyor ya. Çıkacağım yukarı döveceğim bu. koyayım <laughs> çizgi film serisi yap herif ya. Tukan abi geldiğin gibi kapının önünde polisi aralım. <laughs> direkt ararım. 155'i ararım. Siktim Sokağa çıkma yasağı var. Evden çıkamaz. Direkt 155'i ararım. Haberin olsun. Şimdiden uyar. Silahlıcı da turuncu. Arıyorum. <laughs> ya bu kılık ne ya? İzlemedik bunu kardeşim. Fragmanını izledin amına koyayım. <laughs> Arbiden böyle taradım. <laughs> Abi. Abi. Bir dakika. Şişe de. Abi. O, vallahi çok acı. Bak aynı o, sahneyi o, canlandırmış şey. neziriz ya. Neziriz ya. ya. Bari şeyle gel. Bukarı. Bir dakika. Bir dakika. <gülüyor> <gülüyor> Tamam da bak böyle gelinmez ama. Eşim, abi, abi, aaa, abi, dur, abi, gel, ben de gel. gelinim, kurban mı alayım ya? Halledip geliyorum. Abi, <laughs> abi çok acı! çıkar ya? Aa! Abi, arkanda bir bıçağı... Çıktı, çıktı. arkandaki bir dışarı açık sıkıntı olmasın. Kapak istiyorsan. Abi, eğer saman ne demek? Abi, D12 abi. Abi, aşı yemek değil, gelsem bir yere ayrılma. Bir günde iki SP'nin... Eskiyim... Ko... Kordini ne iş lan? Abi... <laughs> toksik ya o da. Abi, aşı yemek değil, gelsem bir yere ayrılma. Bir günde iki SP'nin tuttu bu yolumuzu bulduk maşallah. Ne <laughs> <laughs> hedefim. bilmiyorum. Abi, samimiyetten abi. Aman haklıyım. Abi, samimiyetten. <laughs> <laughs> Samimiyet abi. <laughs> <laughs> Ağrı geç. Aman girdiler işte daha. Ağrı yazmayın anlamı yok. Abi agro akmaz mı be aslında agro. Ahuru... Lan adam oyuna girmiş hala agro diyorsunuz. Selamlar yeni geldi. Evel ne zaman oynanacakmış? Parlamasın zor. Olur korktuk gelin abi sabahtan beri yazıyorum. Caps lock'a bas, yoluna git asla. <gülüyor> <gülüyor> Abi, <gülüyor> ne dese, ne demek. Abi, ne diyeyim. Abi, golf değil. <laughs> night of <on night. gülüyor> <laughs> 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 Ama her geç Amerikan pornozu tüküle. <laughs> Bakın rica ediyorum arkadaşlar beni gelip ilk kesmeyin sikerim abi. Bunu aldım artık biri geldi boynumu kırdı biri geldi dil attı bana pis pis Nemesi gönderme var <laughs> Burçay Mefta Şey diyebilir Açın miyim? Miyiz Ölüyüm, miyiz konuşmam yasak ama içimde kalacak. <laughs> beni kim <laughs> kesti? Amına kodumun yerinde 10 kişilik iç içe aynı görevi yapıyorduk. Adam beni ensesiyle bile gözünüzün önünde dövdü, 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 amıma koydu. Bir kişi de demedi ki, ne oluyor burada? <laughs> e, oğlum bu, bu kadar kalabalıkta iki kişi öldürülüyor ve nasıl kimse görmüyor oğlum kafayı yiyeceğim. Dört kişiyken abi. bir şey diyeceğim. Dört kişiyken iki kişi, hı. kişi, hı. kişi hı. öldüyse tamam, o oğlum, ikisinden birinin akı olması gerekmiyor. Arkadaşlar bu vurun ya. Tamam mantı bir dakika, tamam, <laughs> dakika. mantıken yani öyle ama bak sormuş şu anda boşuna beni atıyorsun. Ben sadece bir şey soracağım. Orada hadi. <gülüyor> Siktir lan <laughs> deyip <mi>? atmışız onu. <laughs> Ses kesilmiş. Emine koyayım. Emine koyayım. Ulan Rene de tam müge anlı ha. Kamerayı ortaya koy <laughs> Kamerayı ortaya koy abi. Abi kameranı indir aşağıya Eren. Kamera. Abi ismini prezente yapsana. Abi kulaklığından memnun musun? Abi sana taktik vereyim. Bir de öldüm direkt beni Abi şu ile Q alıyor. Ya abi işleri çok tatlı ya. Abi. E ile yüz atıyorsun. Haberin olsun. Darlamak <laughs> için söylemedim. Darlamak için söylemedim. Bak bunlar iyi niyetli dallayıcılar. Abi Q ile K alıyorsun. E ile yüz atıyorsun. Haberin olsun. Darlamak için söylemedim. Çok tatlı ya. Aha. Şu alta gideceğim ama götüm yemiyor ya. Gerçi niye abi oyunda ölmekten korkmamak? Ben <laughs> Among <laughs> Us oynayalım ben özledim ya ya. Kimdi o? Kimdi o? Kimdi o biri geçti. Çok manasız bir şekilde geçti hem de. Akıl af bu ya. Ya! Oğlum ne Bu <laughs> var epik bir gülüş bu arada ha. Bak ciddiyim her türlü korku oyununda, korku filminde kullanılır bu ses. Müthiş bir ses tonu. Ananı sikeyim oturuyor yani. Hayır! Hayır! ya Siz şerefsizsiniz! Siz şerefsizsiniz. Oğlum adamlar taşak geçti BENDE! Report atsaydın neyiz? Report atsaydın değil, Aynen kardeşim. Kendi ölümüme report atsaydım öldükten sonra. Ne yaşıyorsun oğlum? Chatte bir şey yazıyor. Okusana. Chatte bir şey yazıyorlar. Okusana. Ne diyorsun lan? <laughs> Chatte bir şey mi yazıyorlar amına koyayım? 200 tane mesaj var saniyede. Abi sendeki göz muhteşem. Kitteki en toksik yorumu buluyorsun süresi var. var. Abi sendeki göz muhteşem. Kitteki en toksik yorumu buluyorsun süresi var. Elif'le, bile yayın var mı? Elif'le Turgay'a bile yayın var mı? Yavru abi. E. abi beni bir dinleyip anlar mısınız? E. Abi Kemal'in... 35K izlemiyordun, sen şu an 34K izlemiyorsun. Abi yayın ne zaman? <gülüyor> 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 Hay amına koyayım, hislerim bozuldu ya. <laughs> Kapatayım sesini. Da da daralmışım yine, <laughs> Dar daralmışım yine. <laughs> ne olur artık. <laughs> Ver bu Alıştım ya. <laughs> Abi, kabullenme işte evresi. Psikolojide buna kabullenme evresi ya. diyoruz. Gurur duyuyorum katil olmadığım için. Vara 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 şu an? vara oturmuş. Kemal yayında ya mı? vara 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 Bak ilk başta böyle göreve koşanlara çok güveniyorum. Ha yok. O ne lan? Ceset mi? Ya ama ama ya! Fulya'nın tek öldürdüğü sahne bu herhalde. <laughs> Allah'ım ne olur artık gel. Bir katil oynayalım. En azından kazanamasam bile, kazanamasam bile birini öldüreyim be. <laughs> İsyan! Aaa ee, ayık olun. Imposter. Anlat buydum. öldüreceğim lan. Ef doğrama yapmış be. <laughs> ray, rara ray, ram, ray, rara ray, ray, ray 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 ram ray ra ra ray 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 Ya bir de pembe çıktım. bunlar <laughs> Sümü. Ben böyle hatırlamıyorum ama daha güzel olmuş. Hadi lan oradan ben bir kez impostor olduğumda yok ettim lan herkes doğradım onu yapmış. <laughs> Tuvalet ne <laughs> o Resident Evil'daki boss'u öldürme sahne aklıma geldi. Ne hallenmiştim orada ya. Bonuslar. Bu kim lan?

Kaç tak, kaç. Bakın yine kaçıyorsunuz. <laughs> ha. Deniz Memnuniyet. Zamanında bir vaf öğrenmiştim. Ne öğrenmiş? Herkes herkes mutluyeden tek kişi obosludur biri yani. Duyun üstünde de gibi sen yüzmeyi bilmiyor obos bu çocuğu der ben. Helal. Hatırlıyorum onu ben. Gene aşırı rage geçirmiştim chat'te. Aşırı dallamışlardı beni Blazing Seizde. O zaman söylemişti bunu. Eee <laughs> eline sağlık kardeşim. Ta toksiklerin bokunu çıkarma. Birazcık az. <laughs> adam ne desek tersini yapıyor bir de. Abi adam uğraşıyor, neşe katıyor ya. Burçay izlemiş abi bir şeyçi video yap bak. Bak. Bak görüyor musun? Bak görüyor musun? Şunu izleyip izleyip o içerideki toksiklerden nasıl olabiliyorsun acaba? Elren ile yarılmaca. Elren elini de ateşlesene.